Evet, yağ satarım, bal satarım oynuyoruz. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine bir kaşık ayran yarısı bayram. Kaşık ayran yarısı bayram. Can baksın baksın arkana gider. Yakaladım.
Evet.
Şimdi ben yapıyorum.
Ben yapıyorum.
Sen mi yapacaksın? Tamam sen yap hadi. Hadi Yasmin yapsın bir kere de. Hadi Yasmin'e ver mendili. Ama Yasmin'e vermen lazım mendili. Hah. Gel. Eğil. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine bir kaşık ayran yarısı payı. Kaşık ayran yarısı payı. Can baksın baksın arkana gider. <laughs> Hadi şimdi sen yap. Oturun. Burada oynayalım ama biraz daha ortada oynayalım. Orada yapamıyoruz. Evet, burada olur.
Buz gibi.
Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine bir kaşık ayran. Sevap bayram. Bir kaşık ayran. Efendim Yasin. Can baksın baksın arkana.
Allah!
Sakız bitti ya. Ya.
Sizi de yakaladım.
Şimdi ben yapacağım sen yakaladığın için. Hadi. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine bir kaşık ayran.
Ya.
Bayram, bir kaşık ayran yarısı can baksın bak. Dön arkana iyi bak. Arkana bak.
Kıpırdayın.
Hadi Yasin kovala. Eşek de yak iyi. Şimdi yerden sık oynayalım mı?
Evet.
Hadi.
Olmaz. Bak bak bir
Tamam sonra yine karamela sepeti. Ebe. Oynuyor musunuz yerden yüksek?
Yok.
Ah ebelendim. Ben Yasmin'i ebeleyeceğim. Ben ebeyim Çınar kaç. Yükseğe çık. Ah ebeleyemedim. Ya Yasmin. <laughs>
Gel buradayım, buradayım.
Şimdi ebeleyeceğim.
Peki de düştü.
Evet onu alıp çöpe atalım değil mi?
Aşağı. Bakın ben nerede bekliyorum.
Bunu ben çöpe atarım. Ha, nasıl ebeleyeceğim ya?
Adalet. Giren alır, ben söyleyeyim.
Atan alır. Evet.
Ne bileyim ben?
Arda abi.
Kaç.
Maç oynayalım ya. Antrenmanı yaptık.
Beş dakika bekleyin. Bak Yasemin gidecek ondan sonra.
Yok.
Oynayacağız şimdi abi, dur. Beş altı dakika daha kalın lütfen. Ebe.
Yakalayamadın ki. Ben ben ben.
Çınar'a ebe diyeceğim. Ebe.
Ben ben
Olamaz. Ebelendim kaç. Yasemin'i ebeleyeceğim. Ebe.
Ne bileyim.
Ebe.
Babiş yapalım. Adam.
Efendim Çınar.
Babiş yapalım. Oynuyorum.
Gel Sebat.
Babiş. Oynuyorum.
Oynuyor musunuz yerden yüksek?
Yok istemem ben.
Anne.
Efendim.
Polis.
Tamam, onu sonra yine oynayacağız.
Polis olmaz.
Tamam. Yerden yüksek oynuyoruz. Kaç.
Yok hazır.
Ebe.
Adam ben
Sen ebesin Abdullah.
Babis oynuyorum. Babis oynuyorum.
Oynuyorsun.
Arda abi. Ne? Bir, bir dakika sonra, beş dakika sonra gidiyoruz.
Babis oynuyorum.
Yani kırmızı mumu hemen oynamalıyız.
Tamam. Şu yerden yüksek oynayalım. O kırmızı mı oynadık Salih'cim?
Arda ne yapalım?
Ondan sonra yine kırmızı mı oynarız?
Do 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 do.
Ebe.
Arda ne oynuyorsun?
Yerden yüksek.
Tamam.
Hadi yerden yüksek oynuyoruz.
Arda abi gidiyor.
Yarın
Başta.
ama diğerleriyle de ilgilenmem lazım. Çünkü hepsini oynadık ya abi. Birazdan yine oynarız.
Ah ah ah.
Arda abi bir kez bisikletine binebilir miyim?
Vallahi hiç kimseye veremiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Ya bir kere daha kırılırsa yapılmaz o.
Evet.
Ebe. Kimseye bak. Ya çok yakın tanıdıklarıma bile.
Granny oynayalım mı?
Tamam. Saklambaç oynayalım mı Yasmin?
Bir hareket yapıyorum.
Ha, Granny oynayalım hadi.
Üç, iki mi? Üç mü?
Tamam ne yapsın Arda?
Hadi tekrar Granny oynayacağız.
Hadi gel nene. Granny oynuyor. Nene. Arda abi çağırayım mı?
Evet.
Nene. Nene.
I see you.
Dur Arda abi.
Where are you?
Granny. Arda abi.
Oynuyor musun Nazo? Tamam oyna. Where are you? I see you.
Granny oynuyor nene.
Hadi Granny oynuyoruz.
Nene. Granny.
Where are you? <laughs>
Ortada.
Oynamıyoruz mu Granny?
Aa sen oynamıyorsun.
I see you. Where are you? Oynuyoruz çocuğum. <laughs> Bir şey oldu mu? I see you. <laughs> Adımı nereden biliyorsun?
Arda abi.
I see you.
Yerden yüksek. Arda abi.
Biraz da Granny oynayalım.
Tamam.
Oyna oynadık.
Arda abi.
Where are you?
Arda abi dur. Bir şey gösterebilir miyim? Tırnaklarımı boyadım.
Göster. Çok yakışmış. Yalnız. I see you.
See you.
<laughs>
Na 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 hadi biniyoruz.
Yeah.
Yakala.
I see you. Where are you?
Arda.
Ben geliyorum çocuğum.
Arda abi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Ee, tırnaklarımı nasıl boyadım? Sonra nasıl boyadım? Annem boyattı.
<laughs> Ne?
Ama Eser'inkinde pembe oldu.
Ne ben de mi boyuyorum?
Aha.
<laughs>
Bir şey daha, bir şey daha söyleyeyim mi? Bir kere benim babama yaptığım makyaj. <laughs> Babama makyaj yaptığımda çekindim. Hem de böyle oldu. <laughs>
Bir gün ben de yaparım, tamam mı senin için?
Ama benimki pembe, mor ve siyahtı.
Where are you?
Ama aslında siyah yok.
See you.
Bunu oynamıyorum.
Başka bir şey oynayalım.
I see you.
Ne oynasam ne oynasam.
Ortada sıçan mı oynayalım?
Tamam.
Ne oynayalım ya da yerden yüksek mi yoksa körebe mi?
Körebe daha iyi olur Arda abi.
Yoruldunuz mu?
Gitti zaten.
Körebe mi oynayalım?
Hı hı.
Herkes körebe mi istiyor?
Hı hı.
Körebe oynayalım o zaman. Ellerim üşüyor ya.
Küçük Fatih.
Hadi ben ebeyim.
Her yer var mı Arda abi?
Evet.
Evet.
Abi siz oynayabilirsiniz topumla. Oraya çok yaklaşmayın.
Bunu oynamayalım ya. Ortada sıçan.
Olur.
Tamam.
Hangisini oynayalım Nazo?
Ortada sıçan. Ortada sıçan.
Tamam onu oynayalım hadi.
Ortada sıçan. Arda abi kaça kadar buradasın?
Ben mi? Ben buradan Etüt'e gideceğim.
Hı.
Bir gün size Etüt'teki arkadaşlarımı tanıştırırım.
Arabaya sallaman da düşmesin.
Etüt'teki arkadaşlarımı tanıştırırım bir gün size. O Etüt'tekilerin hepsi benim arkadaşım.
Ben de öyle oturayım.
Oynamayacağım mı Nazo, gel. Gel Nazo.
Hadi ikimiz atıcı olalım Arda abi.
Hadi bak birazdan gidecek misin? Hızlı oynayalım.
Hı? Hadi gel iki kişi, iki, iki artı, iki kişi atıcı.
Hadi iki kişi ortada olsun.
Ben atıcıyım.
Erkekler kızlara karşı. Haydi.
Okey.
Hadi.
Gelin.
Gel. Nasıl?
Hadi Nazo gel.
Tek kişi olmaz.
Ha?
Tek kişi sıkıcı oluyor ortada.
Abi bu da geldi.
Tek kişi hemen vururum.
Evet. Merhaba, şimdi ortada sıçan oynuyoruz.
Evet.
Hani?
Evet.
Çekiyor.
Başlayalım hadi.
Hadi gel.
Geçin siz ortaya.
Gel Nazo gel gel. Ama öteye gideceğim, uzağa git.
Başlayalım.
Evet. Şimdi ortada sıçan oynuyor. Bizi vuramadılar.
Vuramadım mı? Kötü olsun, ben o kişi yapardım.
Ay. Oyun dursun, ceketimi çıkartayım.
Tamam.
Oyun
Çok fena vuracağım var ya İbo.
Ay.
Allah dayak yemeni istiyor ya.
Arda abi ben de ceketimi boş.
Hazır bakayım.
Aslında
Ama Arda abi yakında attı bu.
gel gel. Yakından attı.
Tamam olsun. Arda abi orada gitsin sen uzağa. Ya orada doğru oturacak.
Oğlum niye açıyorsun gözünü ya?
Vurun bana. Yakında atma arabanın yanında.
Tamam aha hurda atak.
Tamam.
Evet hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya. Topu tutamıyorum.
Ay öyle tamam ya.
Arkadaşlar. Evet. Soğuktan topu tutamıyorum. Anne.
Çok çok. Hareket ya. Sıcaklar.
Gel gel.
Haydi bakalım.
Ona kadar hadi.
Biri yerde birader.
Canım var canım var.
Kur'an çarptı kimse değil. Allah Kur'an çarptı.
Ana canım.
Ana can olsun hadi gel olsun. Gel Nazo gel.
Tamam olmasın.
Hadi Ayşe.
Arda abi olmasın diyor da.
Ona kadar sayacağız.
Ona kadar mı?
Ortada son oynuyorum.
Vur vur. Koy oğlum bir tane koy koy.
Çok kötü atıyorum ya.
Bu bizde ne oynuyorsa.
Şimdi geliyor. Şimdi geliyor.
Onlar şey oynuyor, çorman oynuyor.
İbo geldi İbo.
Ama
Vur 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 Barış vur vur vur.
burada. O tarafa fazla.
Soğuktan Arda abi. Topu tutamıyoruz ya.
Yakında atla.
Ya ben topu atamıyorum. Dört oldu galiba.
Allah belanı.
Beş.
Değmedi oğlum.
Altı. Altı.
Değmedi oğlum sana. Aşağı atladan bırakıyorum mala bak.
Şey pardon.
Ne yapmasın aşağı boş boşuna değdiysen salak.
Küfür etmezseniz şey yani.
Efendim Arda abi.
Oğlum ayağa kaydın.
Pardon.
Hop dedi arkadaş. Kur'an çarptı.
Gel gel. Ayağından da gel.
Neyse Arda abi dedi.
Bir iki dört beş altı yedi sekiz dokuz.
Şimdi ikimiz de.
Dokuzdan vuracağım. Biz de ortadayız.
Gel Nazar gel sen.
You win.
Şimdi Arda abi bizi vurdu.
Bir sıfır kazanıyor şu anda.
Şimdi onlar ortada.
Hadi. Bence kazanırız.
Şimdi Arda abiminle Abdullah abim oynayacak.
Yok kanka valla ben geliyorum, bir tane vurursa seni atarım oradan aşağı. Ben varım bak. Ben varım.
Hadi daha haydi daha haydi.
Buraya gel, yaklaşma fazla. Abdullah.
Bak önümde durma. Barış dikkat et düşme ha. Barış dikkat et oğlum düşme.
Şimdi oynuyoruz. Hancı golasını işte. Ben topu attım, Nazo tutamıyor.
Allah! İbo nasıl vurdum ama? Ya bir saniye. Bunlar götümü elliyor. Ya ne olacak birader? Götümü elliyorlar birader. Götümü elliyorlar.
Ellerim ısındı amına koyayım.
Nasıl vurdum ama İbo?
Şimdi Nazo yavaş atıyor.
Götümü elleme ya.
Abim devam ediyor. Abdullah vuruldu, anacanı kaldı.
Anacan yoktu ama sizde de yoktu artık.
Evet Abdullah.
İbo.
Bir.
Sen niye vuruluyor?
Ona kadar.
Anacanı kalmadı Abdullah.
Hadi.
Arda abi şimdi vurulmuyor. Nazo topu
Acun abi. Yardım et bana Acun abi. Yola kaçma Mazlum.
Şimdi oyuna devam ediyoruz. Nada topu nereye kaçırdıysa yakalayamadı. Bay bay, yarın yine oynuyoruz. Nada topu aldı, geliyor yavaş yavaş.
Üçten ikinciyi attım.
Nada topu yavaş atıyor.
Şey küfür etmezsiniz şey.
Sabaha hızlı atıyor. Nada yine yakalayamadı.
Dört oldu.
Şimdi Nada topu almıyor, yavaş yavaş gidiyor.
Hayır lütfen. Dört oldu ona kadar.
Şimdi Abdullah geçti. Topu alayım Arda abi dedi.
Dört.
Abdullah aldı topu.
Beş.
Şimdi ben kaçırdım. Şimdi sektirerek getirdim. Orada aldı, karşıda hazır bekliyor. Abdullah kaçırdı.
Altı oldu. Dört tane kaldı.
Atladım ben. Atladım oğlum. Gelmesin. Geliyor.
Bay bay Abdullah, şimdi katıyor.
Canım nerede?
Şimdi Arda abi.
Açma artık ya.
Oo.
Biri tekme attı birader yüzüme.
Önemli değil.
Kim tekme attı? Sana aşağıda kimse yok ama kafana vurduk amına koyayım.
Şimdi Arda abinin canı kaldı.
Şimdi bir daha oynuyoruz galiba. O da vaktimiz varsa.
Anam çarptı. Bak şimdi Arda abi,
Annem
Bay bay. <laughs> Sizi çok seviyorum.
Bay bay, gidiyoruz.
Görüşürüz.
Tam düzüm.